Oğlum ikinci eli nereye bulacaksın?
Efendim,
Şahin mahin alın bana böyle şimdi umurumda zannediyorsan. Başka bir şey alamazsın amına koyayım.
birinci ayın altısı iki bin yirmi üç Cuma akşamı.
E kendini bir an Amerika'da zannediyorsun ya.
Yine kalemi elime aldım. Yine bir şeyler yazayım dedim.
Vermem amına koyayım, arabaya on bin lira verilir mi?
Ama bu akşam müsveddesi bu. Efendim daha temize geçmedim. Şimdi yazdım. Kılıçdaroğlu ne bekliyorsun? C H P zihniyeti. Sen Kılıçdaroğlu yetmiş yıldır neyi bekliyorsun? Her konuda sen hayır kelimesini neden kullanıyorsun? Bu millet sizi neden seçmez? Sen sebebini biliyor musun? Çünkü sen ve partiniz evet demesini hiç söyleyemiyorsunuz. Yıllardır iktidara, iktidara neden niçin gelemediniz? Siz dua almasını bir türlü beceremediniz. Bu milletin gönlüne girmek istemediniz. Biliyorum, siz gelenek oldu, askere güvendiniz. Sen iktidara seçimle gelmeyi beceremiyorsun. Çünkü sizler yalnızca idamlara evet oy veriyorsunuz. Geçmişinizi neden, niçin unutuyorsunuz? Siz korkuyor musunuz? Hafızanızı yitirmişsiniz desem ben akıllıyım diyorsun. Altı kişi birleşmiş Kırkpınar'daki pehlivanlar gibi yağlanmış bir kişi yenmek için açık kolluyorsunuz. Sazla, sözle iktidara gelinmez. Bunu bilmiyor musunuz? Ben altmış yıl önce ilk okulu bitirdim. Beni yenin. Seçime giderken hangi sandığa oy atacağını unutuyorsun. Şimdi çıkmışsın altılı masanın adayı benim diyorsun. Gözün aydın Erdoğan'ım, sen iki bin yirmi üçte yeniden seçiliyorsun. Gözün aydın Erdoğan'ım, sen iki bin yirmi üçte yeniden seçiliyorsun. Hayırlı akşamlar efendim. Hayırlı akşamlar. Erdoğan'ım gözün aydın, tekrar seçiliyorsun.